BİLMEK İSTERSEN kanalından herkese merhaba. Çoğunlukla esmer teni ve kuru cildi olan insanların göz altında oluşan kararmaların geçmesi için kullanabilecek doğal yöntemleri sizlerle paylaşıyoruz. Göz altındaki kararmaların nedenlerinden biri sağlıksız yaşam olabilir. Ayrıca uyku düzensizliği, alkol ve sigara tüketimi, dengesiz ve düzensiz beslenme, dinlenmemek ve sürekli bilgisayar ekranına bakmak nedenlerden sayılabilir. Gözaltı kararmasının nedeni genetik ya da kronik değilse kurtulmanız mümkün. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Alacağınız bir buz tanesini gözaltı çevresine masaj yaparak uygularsanız kısa süre içerisinde kararmalardan kurtulabilirsiniz. Koyu halkalardan kurtulmanıza ve cildin kan dolaşımının iyileşmesine olanak tanır. Bir pamuğa badem yağı sürün ve her gün uyumadan önce gözlerinize koyun. Badem özü kullanmak koyu göz kapaklarının ve göz çevresindeki kararmaların azalmasına yardımcı olur. Yatıştırıcı etkisi sayesinde cildin kızarıklık ve tahriş durumlarından korunmasını sağlar. Masaj yaparak 2 dakika boyunca yedirin ve 15 dakika bekletin. Sürenin sonunda yüzünüzü yıkayın. Gözaltı kararmalarını çözmenin en kolay yollarından biri patates kullanmaktır. Gözaltı çevresindeki şişkinliğe de iyi gelir. Elma sirkesi ve suyu bir çay bardağında karıştırın. Ölçüleri aynı olacaktır. Pamuk yardımıyla göz çevresine uyguladıktan 10 dakika sonra yıkayın. Gün içerisinde 2 kez uygulayın. Cildi gençleştiren, nemlendiren ve kırışıklıkları yok eden etkisi sayesinde gözaltı kararmalar için de kullanılabilir. Günde bir defa uygulayabilirsiniz. Cildin sıkışıp yenilenmesini sağlar. Pamuk yardımıyla direkt uygulayabilirsiniz. Ayrıca bu yağın güneşe karşı koruyucu etkisi de bulunmaktadır. Günde 2 defa tekrarlanmalı ve yalnızca 5 dakika bekletip yıkanmalıdır. Gözaltı kararmalarını azaltarak geçirir. Kaz ayaklarını da geçiren etkisi vardır. Düzenli kullanıldığı sürece etkisi olur. Göz ile temas ettirilmemelidir. İçtikten sonra yeşil çayın torbalarını atmayın ve soğuması için bekleyin. Soğuduktan sonra gözünüzün üzerinde 2 dakika bekletin. Gün içerisinde 5 defa tekrarlayın. Cildi besler, kurumasını önler ve nemlendirir. Kararmaların ve kızarıklıkların etkisini azaltır. Ellerinizi kullanarak masaj yapın. Göz ile temas ettirilmemelidir. Günde 3 defa tekrarlayabilirsiniz. Şişkinliğe, yorgun görünüme ve kararmalara karşı kullanabilirsiniz. Doğal sütü alıp kaynatın. Soğumasını bekleyin ve soğumuş sütün içerisine pamuk batırıp gözünüzün çevresine 20 dakika uygulayın. Videolara geçenlere ek olarak bildiğiniz tarifler varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.